İnsan bilindiği gibi iki yüzlü değildir. İnsanın dört yanı vardır. Topluma gösterdiği, yakın çevresine gösterdiği, kendi iç dünyası, bir de bilinmeyen yanı vardır. İnsan yapısı gereği aferin budalalığını enlerin eni olarak takdir edilmeyi sever. Kendinden başka herkesi ipe asar, eleştirir, yerer, olaylar üzerinden toplumda ahkam keserken insanların üzerinde "aa çok düzgün insan" dedirtmeyi sever. Gün gelir yargıladığı, eleştirdiği, sistem, düzen üzerine konuştuğu konulardan birini yaşar ve yakın çevresi şöyle söyler. Ya hiç beklemezdik, yapmazdı, nasıl oldu da yaptı? İşte o her gün şekillenen, her gün kişinin yapısına, konuşmalarına, evrendeki işleyişe karşı yaptığı yorumlamalar neticesinde şekillenen yapısına insanlar gün gelir hayretle bakar. Bu öyle biri değildi, nasıl oldu da bunu yaşadı? Çok düzgün, çok dürüst insandı denilir. İnsan her gün, gün içerisinde yaptığı konuşmalar, olaylara karşı bakış açısı, verdiği bahaneler, böbürlenmeler, bu gibi olaylar üzerinden kendine bir şeyleri çeker. Yaşadığı zaman da olaylar üzerinden çevresindeki insanlar eleştirmeye başlarlar. İşte o insanın bilinmeyen yanı, her gün yenilenen bilinmeyen yanı insanın gerçek yanıdır.